Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere filmin anasını ağlatmışlar. Yeniden çekimler, gecikmeler, yetmeyen bütçe, senaryo değişimleri ve test görüntülenmelerinin berbat sonuçları. Bu tabii ki film kötü olacak demek değil ama işlerin iyi olmadığını söylemek az kalır. Hadi durumu biraz daha yakından inceleyelim.
Wait for it.
Açık konuşmak gerekirse yeni Kaptan Amerika filmi kesinlikle radarımda değildi. Aman aman yaptığı bir şey yok gibiydi ve çıkınca gelip geçecek Marvel yapımlarından biri gibiydi. Hele hele Falcon and Winter Soldier düşünülünce. Ama son gelen haberler durumun görünenden çok daha kötü olduğu yönünde. İsim değiştirmeleri her ne kadar kötü bir şey olmasa da gelen son haber 3. test çekimlerinden sonra Marvel'ın yeniden böyle tekrar çekimlere gittiği yönünde ki bunun ne kadar riskli bir hareket olduğunu söylemeye gerek bile yok. Bu noktada bu kanaldaki yani yapımları takip ediyorsanız yeniden çekimlerin bir film için ne kadar riskli olduğunu biliyorsunuzdur. Anlaşılan gelen tepkiler fazlasıyla kötüymüş ve şu noktada olanı kurtarmaya çalışıyorlar gibi bir durum var ortada. Ve evet, yani bunu baştan belirteyim. Yeniden çekimler otomatik olarak filmi kötü yapmaz. Her ne kadar tarihteki örnekler genel olarak kötüye çevirse de. Zamanında Deadpool and Wolverine de yeniden çekimlerde bulundu. Hatta planlanan bayağı şey kesildi. Ve onların durumunda işe yaradı. Çünkü gereksiz sahnelerdi. Ama bu genel olarak bir şeylerin yanlış olduğunun habercisi ve bu kadar fazla yapılması kesinlikle iyi bir haber değil. Öncelikle ya filmine güven ya da bu kadar şeyi bu kadar fazla derecede değiştirme. O kadar değişiklikten sonra filmin ilk planlandığı vizyonunun yanından geçmesine imkan bile yok. Adamlar olmayan bir karakteri bile sonradan yeniden çekimlerle eklediler. Bilmeyenler için Giancarlo Esposito'nun karakteri filmin orijinal versiyonunda yoktu ve filmlerin ilk yeniden çekimleri sırasında kadroya dahil oldu. Bu da Mayıs civarı falan. Ha bununla beraber filmde olacağı söylenen Chris Evans ve Mark Ruffalo'yu da ekart ederek Steve Rogers'ın Kaptan Amerika'sı ve Hulk'u da filmden attılar. O ayrı. Ha zaten Mayıs yeniden çekimleri demişken Mayıs'tan Ağustos'a kadar olan bu ilk 3 aylık yeniden çekimler vardı ve sonrasında Eylül'de zaten bu ilk Mayıs çekimlerinin hatalarını düzelttiler. O yüzden yani bu kadar yeniden çekim yaptıysanız bir film ne hale geldi? İki, hala mı olmadı? Daha neyi düzeltiyorsunuz? Tabii ki bunun bütçeye olan etkisinden bahsetmiyorum bile. Bu noktada gelen haberler filmin bütçesinin 400 milyon dolara yaklaştığı yönünde ki haberler doğruysa Bu film kesinlikle zarara girecek. Reklam falan gibi harcamalarıyla beraber kâra girmesi için 1 milyon dolara yakın bir kazanç sağlaması gerekir çünkü. Ama yani bütçe umurumda değil. Benim için öncelikle film güzel olsun yeter. Ayrıca bilmeyenler için ve tabii ki bütçe 400 milyon dolarsa neden 1 milyar dolar kazanması gerekiyor kazanç sağlaması için diyecekler adına şunu söyleyebilirim. Reklam ve benzeri şeylerle beraber artık en azından bu devirde filmin söylenen bütçesini genellikle 2,5'la çarpıyoruz. Zamanında 1,5'tu. İşte zaman içinde enflasyon ve reklamın artmasıyla beraber 2'ye, en sonda artık bu noktada 2,5'a falan çıktı. Bu işte Black Adam falan gibi yapımların veya Quantumania gibi bazı yapımların zarar ettiğini söylememizin sebebi genel olarak bu. Her ne kadar aslında filmin tabii ki yapım bütçesini çıkarabilen filmler olsa da bunlar reklam bütçesi falan gibi şeyleri kattığınızda zarar eden filmler ve tabii ki eğer bu filmin bütçesi de bu noktada 400 milyon dolara geldiyse 2,5'la çarparsanız bu da ortalama 1 milyar dolar yapar ki bu sadece parasını çıkarmak için. Hollywood'daki filmlerin bu noktada ne kadar pahalı olduklarını söylemeye sanırım gerek yok. İşte bu yüzden düşük bütçeli filmler her zaman daha fazla kazanıyor bu devirde ve bir noktada oraya gideceğiz ama ne zaman bilmiyorum. Ve tabii ki o noktada beklentimin olmadığı yerlerde yok değil. Her ne kadar film yani Harrison Ford'un kendisi en azından inanılmaz durumu umursamasa da Red Hulk'ın evrene dahil ediliş biçimi ve Carl Lumply'nin Isaiah Bradley'i film konusunda hala umursadığım yönlerden. Yani tabii ki Isaiah Bradley ve Carl Lumply'yi zamanında zaten Falcon and Winter Soldier'da da fazlasıyla umursamıştım. Çünkü hem çok iyi bir aktör, hem çok umursadığım kaliteli bir adam, hem de karakter fena olmayacak biri ve o yüzden açıkçası fragmanda da fena durmuyordu. Bir de tabii ki Red Hulk'ın kullanılışı, Thaddeus Ross, Harrison Ford ve onun Thunderbolts'a düzgünce bağlandığı en azından düşünülürse veya bağlanılmasını umuyorum. Böyle bir durumda en azından sinemada izlerken fazlaca sıkmayacak bir yapım elde edebiliriz. Yine de filme daha bu noktada 3 ay var. O yüzden zamanı gelince tekrar konuşuruz film nasıl olmuş diye.